Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zili açmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Sosnovka Military Base'e ineceğiz. Normalde e, videoyu inince başlatırdım ama şey olduğu için, yani bilgisayardan olmadığı için video inince başlatamıyorum arkadaşlar. Buradan çok zor oluyor. Ee, şimdi şuraya atlayacağız arkadaşlar. Vurabildiğimiz kadar adam vurup e, kaçacağız. Yani adam ölmezsek kaçacağız derken gideceğiz yani, kaçmam. Adam varsa niye kaçayım? Normalde böyle tam havadayken başlatırım videoyu ama bilgisayarda değiliz. Geçenki videomu da sanırım öyle yapmıştım. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu başta söylemem mantıksız ama unutmayın arkadaşlar. Onları da karta koyarım. Yani başka bir şey yok. Yaptıysanız teşekkür ederim. Bir de videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, zil açmayı. Bunların hepsini tek tek söylemem gereken gerek yok çünkü benim takipçilerim akıllıdır, bilirler yani. Bu arada ağır silah modu arkadaşlar, altta gördüğünüz gibi One Man Squad yarışacağım yani. Ee, acık zor olabilir. Acık zor da olmayabilir. Zaten R P'leri gördüm. Ya çok düşüklerdi. Ben telefon kasıyor diye oynamadığım için o kadar yükselemedim. Yoksa bizde de bilet var yani. Şunu açalım az. Videoda ses çıkmadıktan sonra adam aldı gitti ya. Neyse, bizim helikopterle işimiz olmaz zaten. Ha bu arada M dördü bırakmam. Gram beyin yok, yemin ediyorum ya. Geber ya. Seninle uğraşamam. Hadi uzun. Of fuck. O adam bana sıkıyor zannettim. Ödüm koptu ya. Bana sıkıyormuş. Oh fuck. Ne oluyor lan? Niye bu? Niye dondu telefon?
Ne oluyor ya? Telefon kendine gel. Şarjı az büyük ihtimalle o yüzden kasıyor. Geçer birazdan arkadaşlar. Çok adam var büyük bir ihtimalle. Şimdi takım arkadaşlarına bağırıyor. Siz salaksınız. Niye beni gelip kurtarmadınız? Bu adam çok iyi çıktı oynuyor falan. Ama tabii yani öyle de gelinmez be ya. Derler insanlar. Yani ne geliyorsun öyle, aklımız gitti. Vallahi ölmen senin salaklığın. Takım arkadaşlarına kızıyorsan şu anda sus. Fuck dedi ya. Fuck. Sana akıtma yaparım, yemin ediyorum ölürsün ben. Şuraya bak ya, canıma bak ya. Dışarıdan bir vursalar öleceğim. Yatayım şuraya da can basayım. Evet arkadaşlar başladık. Adam geliyor şu an. Sen de bunların son takımı mısın? Fenerbahçeli.
Ha? Çabuk söyle, sen de mi arkadaşlarına bağırıyorsun yoksa beni niye kaldırmadınız? Niye beni unuttunuz diye ha? Buna bahsetmiştim bu arada. Sakın onlara bağırma. Onların bir suçu yok. Hepsi senin salaklığın. Ha bu arada bir tane işaret fişeği çıktı şu e, arkadaşına bağıran adamdan. <laughs> Hepsi benim gözümde şu anda arkadaşına bağırıyor. Şey diyor lan salak. Sen beni niye kurtarmadın? Ben Fenerbahçeliyim ha. Gibi. Tabi böyle bağırmıyorlardır büyük bir ihtimalle. Ben değişik olsun diye yaptım. Fenerbahçe'yle asla dalga geçmiyorum. Bunu sakın yanlış anlamayın. Ya da ben takım da tutmuyorum yani. Gerek de yok. Ah be ya, ölmüşler. Niye indiniz siz buraya? Sizin derdiniz neydi burada? Neyse ben alayım gideyim bunu. Hadi eyvallah bebeklerim. Unutmuşum ben bunu seni ama. Hepinizi tek tek öpüyorum. Görüşürüz. Umarım siz köprüden geçersiniz. Ya ne diyorum oğlum, ben nasıl konuşuyorum ya? Umarım köprüden geçersiniz. Sizi hapşuklamak, hapşuklamak ne ya? Sizi öldürmek benim işim çünkü yani biliyorsunuz. Kadir babanız öldürmeyi sever. Bu gerçek hayatta bir P U B G'de yani. Şimdi evime şeyler, F B I'ler gelip F B I open the door. Köprü tutuyor mu? Eee. Köprü tutuyor mu? Eee. Yok arkadaşlar, köprü tutmuyorlar şerefsiz herifler. Bu neyin sesiydi? Heh. Şu video çekerken şarkı söyleyesim yok. Ben normalde onlara çok odaklanarak oynarım arkadaşlar. Ölünce falan klavyemle falan böyle yumruk falan. Ama video çekerken ciddiye almayıp şarkı söyleyesim geliyor ya. Ne ha? Selamun aleyküm genç insanlar. Kafana uçak atarım ha. Kafana uçak atarım.
Ölmedim yalnız ben, değil mi? Ne? Ne? Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Oğlum bu adam ne yaptı az önce? Helal olsun yani. Seni tanımak isterim yiğidim. Ben sana bir şöyle arkadaşlık isteği göndereyim. Biz seninle tanışalım bir saniye. Nereden arkadaş isteği gönderiliyor lan? Unuttum. Şurada. Ben sana isteği göndereyim birader. Sen bayağı aşmışsın kendini ya. Telefondan hile de yapmana mümkünatı yok. Kedi bir saniye dur. Yani hile de yapmana mümkünatı yok. Çünkü çok böyle ne bileyim. Neyse arkadaşlar, on dokuzuncu olduk. Videonun sonunda öyle yazıyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sonda çıkan videolarımı da izlemeyi unutmayın. Birazdan çıkacak olan. Hepinizi seviyorum. Bay bay.